İçim acıyor be Ayşegül. Yani aramızda ne olursa olsun insanın 20 yıllık hayat arkadaşını orada o duruma düşmüş bir şekilde görmesi gerçekten çok zor.
Eski eşin Şeyma. Yapma artık bunu kendine. Üzme kendini bu kadar.
Keşke insan duygularını da bir mahkeme kararıyla sonlandırabilse, değil mi? Ama vallahi, vallahi kendi bilir ya. Yani ben Kadir'in yerinde olsam kaybettiklerimle şu an yaşadıklarımı bir tartardım yani, ha? Değil mi? Sadece bana ve ailemize verdiği zarardan bahsetmiyorum. Şu kendine yaptığına baksana. Bunca yıldır emek vererek yaptığı kariyerinde şu düştüğü duruma baksana. Gerçekten psikolojik destek alması lazım. Ha iyi değil o. Ay sokak ortasında adam bıçaklamaktan falan bahsediyoruz ya. Bu ne demek ya? Bu nasıl bir aşkmış arkadaşım, ben anlamadım. Ha gözü dönmüş belli ki.
Gerçekten içler acısı Şeyma.
Ay bu bir duyulduğu zaman nasıl bir skandal olacağını sen benden daha iyi biliyorsun. Kariyeri biter Kadir'in, kariyeri. Hoş. Benim de bunları gazeteci arkadaşıma anlatıyor olmam ayrı bir komedi tabii.
Ay aşk olsun Şeyma. Biz arkadaşız. Bana bunları arkadaşın olarak anlatıyorsan tek satır yazmam. Özellikle de bu kadar özel bir mevzuyken. Ha, eğer gazeteci arkadaşını anlatıyorsan o başka. Bak ben ikisini ayırt ediyorum. Lütfen aklına yanlış bir şey gelmesin.
Tabii ki arkadaşıma anlatıyorum, dertleşiyorum seninle Ayşegül. Kaç tane arkadaşım var ki? Ayrıca da o gün de kafam çok bozuktu. Kalbini kırdım biraz, ayıp ettim sana. Sonra kötü hissettim kendimi. Ama bak şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Bu konunun özel bir mevzusu falan kalmadı artık. Emniyet, adliye, gazeteci kaynıyor. Biri zaten yapacak bu haberi. Yani sen yapsan da yapmasan da emin ol. Yarın Kadir manşette.
Bakın benim babamı görmem lazım. Ya benim babam avukat, kimseye bir zarar vermez ki. Ya suçları hapse o gönderir. Lütfen beni babama gönderin.
Küçük hanım tamam. Lütfen sakinleşin biraz. Bir prosedürümüz var bizim. Biraz nefes alın şurada lütfen.
Ya ne nefesinden bahsediyorsunuz siz ya? Benim babamı orada tutamazsınız.
Artemis. Kıvırcık sen niye beklemedin beni bakayım? Ha? Tamam, tamam, tamam. Dur. Tamam. Hı? Tamam.
Amca beni ne olur babama götür lütfen.
Tamam canımın içi ama önce bir sakinleş. Bir sakinleş. Tamam mı? Geçti. Ha, abim seni böyle görmesin bak. Tamam mı? Sakin. Gel.
Baba,
Sen niye geldin? Portakal çiçeğim.
senin ne işin var burada? Hadi çıkarsınlar seni hemen.
Bir tanem. Korkma, iyiyim ben. Bir şey yok, iyiyim.
Mahkemeye çıkacak dedi polis. Tutuklanacak mısın? Hapse mi gideceksin?
Kuzum, korkma. Bak bir yanlış anlama var. Her şey ortaya çıkacak. Ben de dışarı çıkacağım. Hiç merak etme.
Ne zaman?
En yakın zamanda.
Ya öyle olmazsa? Ya tutuklu yargılanırsan? En az bir ay sonraya verirlermiş duruşmayı. Bir ay cezaevinde mi kalacaksın o zaman?
Bana bak, sen nereden biliyorsun ha? Tutuklu yargılamayı falan. Ha? Nereden biliyorsun? Gel bakayım. Babaya bir moral öpücüğü ver. Hadi.
Baba,
Bak. Ben iyiyim. Tamam. Beni merak etme. Gerçeklerin ortaya çıkmasını da sağlayacağım. Senden tek ricam. Güçlü ol. Olur mu? Lütfen. Güveniyor musun bana?
kendimden çok sana güveniyorum. Sen benim tanıdığım en akıllı insansın. Çözeceğini biliyorum ben. Korkum sevgimden. Ama söz korkmayacağım. Zaten bir sürü derdim var, bir de benimle uğraşma.
Ah sen benim başıma gelmiş en güzel şeysin. Ben seninle nasıl uğraşmam? Hı? Ben seninle nasıl uğraşmam? Kırmızı saçlı kızım benim.
Arti. Hadi sen bize biraz müsaade et. Kapıda bekle beni. Hı? Benim babamla konuşmam lazım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ben yine geleceğim. O zamana kadar kendine çok iyi bakacaksın. Yoksa bozuşuruz bak.
Tamam, söz. Barkın, acele etmemiz lazım. Tamam mı? Savcı nöbetçi mahkemeye yollamış dosyayı. Şimdi esnaftan mesnaftan birilerini bulmamız lazım şahit. O kadar kalabalıktı ki orası. Mutlaka birileri görmüştür. Artık herkesin elinde kamera var. Çekmiştir, illaki birileri çekmiştir. Ben evrağı hazırladım. Bıçağın giriş yönünün hesaplanması lazım. Tamam. Bu hastaneden çıkmadan adli tıp mutlaka gidip tahkik etsin.
Tamam abi, ben ne yapar eder yetiştiririm nöbetçi mahkemeye. Tamam.
Anladın değil mi?
Tamam, merak etme sen.
Kardeşim. Kardeşim benim.
Abi hiç merak etme. Ben senin yanındayım. Yedirmem seni kimseye.
Biliyorum. İyi ki varsın sen.
Abi bu sefer hayal kırıklığına uğratmayacağım seni. Dikkat et. Tamam dedim ya Şeyma. Tamam bırakıyorum seni eve artık. Ya bak şimdi sen de taşınıyorsun evden değil yani yenge. Tamam kusura bakma yenge yok Şeyma, az alışkanlığı. Ben gider kalırım onunla tamam mı? Adliyede bir iki iş var halleder geçerim. O da mantıklı tabii. İyi tamam görüşürüz. Yırtamadın kızım. Kendi geliyormuş.
Nasıl yani gelip babamın evinde mi kalacak şimdi?
Vallahi öyle görünüyor. Sen ne yapıyorsun o kağıtlarla? Bak baban onları bana verdi.
Tamam işte ben de boş boş durmuyorum. Amca bak ne diyeceğim. Böyle teker teker gidip tanık aramaktansa işte olayın yerini, saatini sosyal medyaya yazıp elinizde görüntüler var mı? Varsa tanıklık yapar mısınız diye sorsak.
Aferin kız Kıvırcık. Tamam yaz.
Ben attım bile çoktan.
Ha, ne yazdın?
Babam işlemediği bir suçtan yargılanmak üzere. Yardımınıza ihtiyacım var. Bağdat Caddesi'nde bugün saat 11.38'de meydana gelen yaralanma, kavga olayında orada olan varsa ifadenize ihtiyacımız var. Lütfen paylaşalım. Yayılıyor bile amca. Dua et de bir şey çıksın.
Hadi inşallah ya. Aferin Kıvırcık sana. Aferin. Zehir gibisin vallahi.
Ben çıkardım amcam. Zaten sen de boşuna yoruldun.
Olsun olsun. Aynı apartmanda yaşıyorsunuz. Kimle karşılaşacağım belli olmaz. Tamam. Ha. Bir şeyden bir haber çıkarsa sosyal medyadan tamam beni de haberdar et. Ben şimdi adliyeye gidiyorum. Hadi.
Amca. Ya babamı oradan çıkarmazlarsa?
O nasıl laf ya Kıvırcık? Ha? Abim en kısa zamanda evine dönecek. Seni de böyle sinir edecek gene. Tamam? Hadi. Hadi geç. Kapat.
Ana, seni kim üzdü? Bana ne zaman anlatacaksın?
Oğlum sen eve git, ben geleceğim, tamam mı?
Oldu mu şimdi Gülperi? Hı? 20 yıl önce de abimi deştin geçtin. Bak bu iki etti.
Barkın dinle.
Neyi dinleyeyim ya Allah aşkına? Hayatını adalete adamış adam şu an demir parmaklıklar ardında.
Bu benim suçum.
Evet. Sen de çok iyi biliyorsun ki bak o bıçaklama mıdır ne saçmalıksa abimle bir alakası yok. Yapamaz ki öyle bir şey. Ama sen kimin tarafındasın ben anlayamadım Gülperi. Yine o Eyüp'ü seçtiysen söyle ben de abimi ona göre koruyayım.
Ben bunları seninle konuşmayacağım. Tamam.
O zaman dinle lütfen. Bak Gülperi, abimden daha net bir insan var mı bu hayatta ya? Sana kalbini açtı. Hayatını da açmaya hazır bana sorarsan. Bak burada gelmiş seninle aynı yerde yaşıyor. Seni mutlu edebilmek için, hayatını kolaylaştırmak için. İki dünyayı bir araya getiriyor ama sen de net ol artık ya. Gözünü seveyim. İçinde bir şey varsa gerçekten. Tut elinden, mutlu olun. Ama yoksa da dön arkanı git. Abimin senin için kaybedecek bir 20 yılı daha yok. Ben buna izin vermeyeceğim. Hı? Sensiz belki yalan bir dünyası vardı ama farkında bile değildi sevgisizliğinin. Ona sadece mutsuzluğunu göstermedin. O hayatın içinde mutlu olamayacağını da anlattın. Şimdi içindeki umudu öldürme. Ya tam var ol bu adamın hayatında ya da yok ol.
Bende görüntüler var. Telefonunu yazarsan arayabilirim.
Sanki bu işin içinde bir bit yeniği var. Yani sen gerçekten inanıyor musun Kadir'in birini bıçakladığına?
Benim neye inandığımın ya da Kadir'in bunu yapıp yapmamış olmasının hiçbir önemi yok Mesut. Kendini bu duruma düşürdü mü? Düşürdü.
Yani orası öyle.
Bu tartışmanın, bu suçun, bu saçma sapan ilişkiler ağının ortasında olması bile ona göre değil. Ama ben söyleyince anlamıyor. Bir çakılsın yere, bir dibi görsün. Bir rezil olsun bakalım o zaman aklı başına geliyor mu?
Sen çok tehlikeli bir kadınsın.
Hayır, ben harika bir insanım. En azından neysem oyum. Bazıları gibi sahte iyilik meleği rollerinde değilim.
Ayrıca da çok mükemmel bir anneyim. Şimdi gidip kızım için alışveriş yapacağım. Ona sağlıklı yemekler pişireceğim. Çünkü eminim Kadir onu hamburger patatese boğmuştur. Gözüne girecek ya. <laughs> Bir detoks şart.
Beceremediğin bir şey var mı acaba?
Yok, mükemmelim dedim ya. <laughs> Hadi görüşürüz.
Elinin altında adam var yavaş. Ya Gülperi yavaş. Ah, ah.
Bana bak. Böyle ne beni kazanabilirsin ne de çocukları kazanabilirsin. Gerçekler nasılsa ortaya çıkacak. Sen hayattan hiç mi bir şey öğrenmedin? Hayat en çok seni sınadı. Bak artık çocuklarımı kullanma. Gerçekler neyse söyleyeceksin. Hiçbir şeyi saklamayacaksın artık.
Gülperi, ben neyi saklayayım? Her şeyim ortada.
O nasılsa kimse öğrenmez diye sakladıklarından bahsediyorum. Ayrıca bugün yaşananlara da ikna olmadım. Tamam mı?
Zoruna mı gitti? Ha? Zoruna mı gitti? Kadir'in de katil hamur olması. Az önce acıttığın o yara var ya, o Kadir'den bana yadigar. Onun yaptığı yara.
O öyle demiyor ama.
Nerede gördün sen Kadir'i? Ha? Sen Kadir'i nerede gördün? Sen beni bu hasta yatağında bırakıp onun yanına mı gittin? Ya sen hani Hasan şahitlik yapsın diye karakola onunla gidecektin.
Hasan'ı kullanma artık. Peki bana şunu söyle. Hasan'dan başka bir tane şahidin var mı? Kadir'in seni bıçakladığına dair bir tane şahidin var mı? Yok, olamaz. Çünkü Kadir yapmadı. Sen yaptın. Sen yaptın. Kendi kendini bıçakladın ya.
Gülperi sus. Sen var ya, sen iyice yoldan çıkmışsın. Ya sen bırak çocukların babasına inanmayı.
Sessiz ol.
Kendi evlatlarına inanmayın ya. İlla o Kadir değil mi? İlla o Kadir.
Sen ne biçim bir insansın ya? Hep mi böyleydin? Ben mi şimdi anlıyorum bilmiyorum. İçin dışın kötülük olmuş senin. Bir insan kendini nasıl bıçaklar? Ama Kadir ortaya çıkaracak her şeyi. Ben biliyorum her şeyi ortaya çıkaracak. Buraya da fazla yerleşme.
Allah'tan kadın evdeymiş. Aldım.
Sağ ol oğlum.
Ben bir yemeğe bakayım. Karnım sırtıma yapıştı. Hastamız da var. Yiyelim.
Daha sana söyleyecek çok lafım var da şimdi sırası değil.
Nasıl yollarsınız ya? Daha bugün ameliyat olmadım Eyüp Taşkın.
Takdir edersiniz ki hasta hakları diye bir şey var. Tedaviyi reddettiği belgeyi imzalarsa tutamayız.
Ben ameliyattan sonra tutulan raporları görebilir miyim?
Neden?
Bakın doktor bey, bizim bıçağın giriş yönünü tespit etmemiz lazım. Savunma için lazım.
Durum acil olduğundan bıçağın giriş yönüne bakmadım. Kimse de bakmamıştır. Hastanın vücudundan bıçağı çıkartıp başka bir kese açmadan iç organlarında bir hasar var mı diye bakıp gereğini yapıp hastayı kapattık.
Bıçağın giriş yönü tespit edilemiyor yani.
Dikiş izinden başka bir şey yok. Raporumda da bu konuya dair hiçbir şeyden bahsetmedim.
Bravo ya. Elinize sağlık. Tertemiz delili yok etmişsiniz.
Biz otopsi yapmıyorduk. Hayat kurtarıyorduk. Delil aramaya da vaktim yoktu.
Hay Allah'ım ya.
Efendim?
Söylediğin saatte oradaydım ben. Telefonla da kaydettim her şeyi. Elimde görüntüleri var bahsettiğin kavganın.
Ya ciddi misin? Bak kimsin bilmiyorum ama senin yardımına çok ihtiyacım var. Hatta tanıklığına. Ya babam için ifade vermeye gelir misin emniyete?
Ben kesinlikle bu işe bulaşmam. İfade, imza falan. Elimdeki görüntüleri veririm sana. Ama satılık. Bana 50 bin lira verdiğin gibi senin olur.
Ya sen ne diyorsun ya, ben nasıl bulacağım o kadar parayı?
Nasıl istersen. Kapatıyorum.
Tamam tamam dur. Bak yarın nöbetçi mahkeme olacak. Babamın davası görülecek sabahtan. Sen görüntüleri oraya getir. Zaten babam sana yardımcı olur. Hem bizim paramız çok. Hem senin adın ne?
Babanın parasının çok olduğunu araştırıp öğrendim zaten. İstediğim fiyat sizin için küçük bir para biliyorum. Madem mahkeme yarın, bulmak için de bol bol vaktin var. Bu arada, eğer bu konuşmadan kimseye bahsedersen plan yatar. Anında sil tuşuna basarım. Video yalan olur. Anladın mı?
Tamam söz, kimseye bir şeyden bahsetmeyeceğim. Ama ben o parayı nasıl bulacağımı bilmiyorum ki. Hem sen kimsin bir onu söyle.
Arayacağım.
Arkadaşım bir saniye, bir saniye, bir toplama. Şuna bir bakabilir miyim?
Hayırdır abi?
Bugün burada bir olay olmuş, bıçaklama. Kullanılan bıçak sizinkiyle aynı. Yani bir gören duyan.
Ben bilmem abi. Sen istersen bizim patronla konuş.
Bir sesleniver ya.
Murat Bey bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Murat Bey, duymuşsunuzdur bugün bir bıçaklanma olayı oldu buralarda. Olayda kullanılan bıçak da sizinkiyle aynı, buradan alınmış galiba.
Evet aynısı ama biz bunu tedarikçiden alırız. Bu civardaki tüm restoranlarda vardır. Kesin bizimdir diyemem.
Ha. Yani olay sizin dükkana çok yakın bir yerde olmuş. 11.38'de. Bir personelle konuşsak belki bir gören bir duyan olmuştur.
Tam öğle servis hizmeti esnasında. Gören olmadı.
Eyvallah, kolay gelsin.
Ne vardı?
Şey için çöp varsa onları alayım diye şey yap.
Çöp. Tabii. Karşınızda çöp. Buyurun benim.
O ne demek kızım?
Neden? Yanlış bir şey söylemedim bence. El birliğiyle hayatıma yaptığınız bu değil mi? En çok da siz. Babamı bir kenara attığınız gibi beni de bir kenara atabilirsiniz.
Ben böyle olsun istemedim. Anlıyorum seni ama...
Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Benim derdim öfkelenmek, kızmak değil ki. Benim ailem dağıldı. Dünyam değişti. Yuva bildiğim yer, her şey kaydı gitti elimden. Ve ben bunlara neden katlandım biliyor musunuz? Yıllardır görmediğim bir ışıltı gördüm babamın gözünde. Kalbi yeniden atacaksa buna değer dedim. Şimdi aynı sebepten parmaklıklar ardında benim babam. Şu hayatta en sevdiğim insanı kaybetmek üzereyim. Ve sevdiğim diğer herkes babamdan şüpheleniyor. Hasan bile.
Kızım öyle deme. Hasan'ın kafası karışık.
Boş verin. Sadece şunu bilin. Benim amacım öfkemi salmak falan değil. Gördüğünüz gibi alınacak atılacak bir şey de yok aramızda. İyi akşamlar.